Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Crysis 1 Remastered'da devam ediyoruz. En son şöyle anlatayım size. En son Lingshan adasına 5 nano giysi giymiş asker olarak geldik. Prophet, Psycho, Nomad, Jester, Aztec. Ve bu bir kişiyi kaybettik. Aztec. Ve neden olduğunu bilmiyoruz. Bunu bulmaya çalışacağız. Ve sivilleri kurtarmaya çalışacağız. Dın dın dın. Evet, şu anda yüklemeyi bekliyoruz. Evet, geldi. Ne yapmamızı istiyordu Prophet? Sivil rehineleri bu tahliye et. Tahliye et. Tamam. Anlaşıldı, gidelim.
Dikkat edin. İleride keskin nişancı ve zırhlı devriye var. Güvenli bir buluşma noktası bulmaya gidiyorum.
Bunda değil.
Seni bilgilendireceğim.
Nomad, ben gözlem noktasında olacağım. Köye girdiğinde konuşalım.
Ha, esin işi bitti.
İnanmayacaksınız çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyung var gibi görünüyor.
Birkaç yıl önce olan katliamdaki herif. Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız. Korelilerin radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve taktik ağlarına gir.
İndi hepsi. Şimdi bu araçla gidelim. Yukarıda bir şey var, oraya gitmem lazım.
Maksimum hız.
Maksimum hızı açalım. Öyle gidelim.
Aa, nasıl öldüm lan? Nasıl vurdular beni oradan? Dur.
İnanmayacaksınız çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyong var gibi görünüyor.
Kaç yıl önce olan katliamdaki herif mi?
Şuradan gidelim.
Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız. Korelilerin radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve taktik ağlarına gir.
Anlaşıldı. Tamam.
Prophet, radar istasyonundayım. Verileri indiriyorum.
Dinleyin. Kesin koordinatları tespit ettik. Hedef okulda tutuluyor. Navigatörü kontrol et.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar. Bize doğru gelen bir deniz filosu var.
Bunlar süvariler olmalı. Sırf bizim için koca bir filo ha.
Bu seni şu an ilgilendirmiyor. Rehineyi bulmaya odaklan.
Anlaşıldı. Gidelim. Patlayacak.
Enerji kritik seviyede. Maksimum hız. Pelerin kullanımda.
Köpek gibi gebereceksin. Onu kaybetmeyin.
İkinizi de öldürmek de amacım. Salaklar. Hadi bakalım. Aşağı gidiyoruz. Ha, işte bu. Mayınlara dikkat etmemiz lazım. Mayın olabilir. Böyle düşüneceğim. Çünkü böyle yerlerde hep mayın olur.
Pelerin kullanımda. Enerji maksimum. Maksimum. Pelerin kullanımda. Enerji maksimum.
Geberiseceler. Hadi şuraya lan. Ver lan. Saklan burada. Ne haber lan taş kafa? Nerede lan bunlar? Aslan şey ışından. Oha ya. Şey sıktı hayvan oğlu. Nerede bu? Gel buraya gel. Böyle vururum ikiniz de. Sıkıyorlar. Şeyin arkasına saklanıyor ya. Makinenin. Gördün mü ne olacak? Salak. Görüyorsun da hayatta kalmayı beceremiyor. Mal. Gelelim okulun içine. Dur bakalım.
Maksimum güç. Enerji kritik seviye.
Köpek gibi öl be. Neredesin sen? Neredesin sen köpek leşi? Ne haber? Geri zekalı. Ver lan silahını. Yanımızda bulunsun ne lazım.
Belediye binasındayım. Sanırım Koreliler burayı karargah olarak kullanıyor. Bir araştırma merkezini Görüyor. Kazı alanı olmalı.
Maksimum zırh.
Evet. Burası. Buradan çıkalım.
Maksimum güç. Maksimum zırh.
Buraya girmemiz lazım.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
Anlaşıldı. Bombası. Salak. Alalım, bize lazım. Ağzına vurdum. Gördün de benim ne oldu. Bir şey beceremiyorum zaten salaklar. Bakalım.
Projeniz artık Kore Halk Ordusu'nun kontrolünde. Kararı General Kyong.
Kyong kafayı yemiş.
Hı.
CIA Rosenthal'ın buluşuyla neden bu kadar çok ilgileniyor?
CIA mi? Ciddi olamazsın. Bizler sizin hükümetinizin himayesinde çalışan bir araştırma ekibiyiz.
Hı, öyle mi? Hadi o zaman.
Arkanı kolluyorum patron.
Ha, çok iyi oldu gene Psycho. İçerideler. Hadi. Gir. Bu ara ağzını öyle senin.
Rafet, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kanım değil. Badowski, o... Bir şey onu paramparça etti. Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Langley ile bağlantı kurduk. Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Orada bir şey insanları öldürüyor.
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında.
Hı.
Helikopter üssünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım. Ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım. Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi.
Hı.
Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz. Sanırım onu uyandırdı.
Fazla vaktiniz olmayabilir. Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın. Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada. Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad. Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim.
Anlaşıldı Psycho. Tanklar bende, sorun etme sen.
Dinle Nomad. Bu tarafa doğru gelen bir Kore zırhlı birliği var. Bu sivili tahliye etmen için onları haklaman gerek.
Sorun yok, ben hallederim. Yeterlice füzem var. Görsem yeter. Şurada bir yerde. Görüyor musun? İşte orada. Gel gel bak bakayım AK artı mı ne var burada? Ha bunu da aç. Ha bunu da aç.
Nomad, zırhlılar hala orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım. Nomad, Prophet'la buluş. Tahliye noktasına götüreceğim.
Merak et. Merak etme Psycho bende.
Tamam. Bölge temizlendi.
Bu kadar.
Şimdi buradan çıkıyoruz.
Nomad, buluşma noktasına git.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı Prophet. Ne diyorsun lan sen bana? Var ya seni gebertirim oğlum. Neredesin lan sen? Neyse. Uğraşamayacağım onunla. Şunu bir tane lazım bize. Ne diyorsun lan sen? Ben göstereceğim sana şimdi. Gel gel buraya. Neredesin lan sen? Köpek soyu seni. Kal lan orada. Psycho çıkardı rehineyi. Şuradakini de halledelim de burası tertemiz olsun. Başka bir kişi kalmadı. Ağzına bir tane daha vururum seni. Kalırsın böyle. Hadi gidelim. Araç bulmam lazım yalnız. Ya da sürmeme gerek var mı ya? Bakalım. Gerekir mi? Bir sürelim bakalım. Gidelim.
Ben Psycho. Rehine ile birlikte tahliye noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı Psycho. Tahliye tamamlandığında rapor ver. Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim. Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
Anlaşıldı Prophet. Şuraya çıkmam gerek. Kaydedildi.
Maksimum güç.
Güzel. Devam edelim.
Enerji kritik seviyede.
Dönelim geri.
Maksimum zırh.
Devam edelim. Vurdum. Bir tamam.
İndi. O da indi. Tamam. Ağzına bir vurup yapışırsın ha. Salak oldu salak. Ölmedi mi lan o? Ha bu salak ölmemiş. İyi bari silah işime yarar. Hadi gidelim. Bir yere yok gibi şu anda. Güzel, devam edelim. Birilerinin olmaması daha iyi. Çıkart.
Lanet olsun, temas sağladım. Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor. Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor. Yola devam etmeliyiz. Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum. Benimle orada buluş.
Yoldayım.
Anlaşıldı Prophet, yoldayım. Oradaki Kore güçlerini de temizliyorum o sıra. Orada bir şey sıkıyorlar. Ne lan o? Bir şey tarayıp. Ha baba. Ne var lan orada? Ne sıkıyorsunuz oğlum? Basılı mısınız lan? Herhalde o Jester'ı yakalayan şey. Ha bir de affedersiniz söylemedim. 4 kişi kaldık. Dedim size yanlışlıkla. Jester'ı da aldı uzaylı, onu da öldürdü köpek soyu. Biraz kafam karıştı, unutmuştum o sırada. Ne sıkıyorsun lan? Salaklar. Yanlış bilgi için özür dilerim. Jester'ı da kaybetmiş. Son 3 adam kaldık. Çok yanlış bilgi için özür dilerim şimdi. <laughs> Yerine geldi kafam.
Sanırım Badowski'yi buldum.
Podolski.
Aztek ve Jester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı. Yola devam et Nomad. Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun.
Yok Prophet. Bunda bembeyaz bir şeyler çıkmış. Diken gibi. Aztek Jester'dan farklı. Onlar iki parçalamıştı. Bunda bir şeyler çıkarmış. Diken gibi.
Uyanık ol Nomad. Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Gelsinler. Gelsinler gelsinler. Derslerini veririm ben yine. Şuradalar. Birisini atladı. Abi tamam. Şimdi sen de o. Birisi gitti.
Geberisice sizi.
Pelerin kullanımda.
Sakin.
Çıkın hadi.
Maksimum.
Çeksinler değil mi? Neye anlıyor lan eşek gibi hayvan. Pompalı. Bu da pompalı.
Nomad, nehrin karşı tarafında düşman tespit ettim. Dikkatli ol.
Anlaşıldı. Sağ taraftan geliyorum ben zaten. Prophet. Ve gördün lan.
Pelerin kullanımda. Enerji maksimum zırh.
Geberisice kafasına sıktım. O pompalı bana koyar mı sence? Hayır. Bak ben seni buldum. Bak seni de buldum. Gördün mü? Ne kadar kolay. Gidelim. Prophet'ı bulmam gerekiyor. Hadi. Şuradan karşıya atlayabilirim aslında.
Pelerin kullanımda. Maksimum güç.
Hayır, atlayamadım. Ya suya düştüm ya.
Maksimum zırh.
Atlayabilirim sandım da atlayamadım. Neyse gelin buradan. Üzgünüm beyler. Sizinle uğraşamam.
Maksimum enerji kritik seviyede.
Hadi.
Maksimum zırh.
Oyunda kaydedildi. Hiç uğraşamam sizinle beyler. Bakalım kimler var. Prophet. Oh, Prophet. Yardım.
Hadi Nomad. Kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor. Devam edelim.
Anlaşıldı Prophet.
Seninleyim Nomad.
Reyne CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim. CIA yıllardır Rosenthal'ı izliyormuş.
Bir arkeologdan ne istiyorlar?
Ekibi insanlık öncesi teknolojiye ait kanıtlar buldu. Ne bulduklarını ve Korelilerin bunu saklamak için neden bu kadar uğraştığını bulmalıyız.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı Prophet. Hadi gidelim. Kutsal kalıntı.
Hala berbat durumdayız Nomad. Karargaha güvenli kanaldan hala ulaşamıyorum. Bir sinyal bozucu daha olmalı. Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız. Haritada işaretlenmiş alan vadinin 3 kilometre yukarısında.
Hadi canım.
Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
Prophet. Prophet ne oluyor? Ne oldu lan? As. Prophet.
Prophet! Lanet olsun! Prophet!
Prophet.
Maksimum zırh.
Ha.
Bu ne sikim? Prophet duyuyor musun? Cevap ver Prophet, cevap ver! Siktir!
Prophet.
Nomad, ben harekat şubeden binbaşı Strickland. Az önce takım komutanınızı kaybettik. Giysi taraması ve arazi sinyalleri olumsuz. Orada ne altlar dönüyor?
Prophet kayıp. Tekrar ediyorum. Prophet kayıp. İki adamımız öldü. Ve az önce bir şey Prophet'ı kapı verdi. Kodumun şeyi onu ormanın içine sürükledi.
Seni oradan çıkartacağım evlat, bekle. Acilen bir hava aracı yolluyorum.
Olumsuz efendim. Devam edebilirim. Rosenthal'ın yerini tespit ettim. Kore askeri üssü yakınında bir yerde kazı alanında tutuluyor. Oraya gidiyorum.
Karar senin evlat ama GPS sistemimiz çalışmıyor. Sana şu anda taktik destek sağlayamayız. Sinyal bozucuyu devre dışı bırakabilirsen uydudan bölge taraması yapıp kazı alanının yerini tespit etmeye çalışacağız.
Anlaşıldı komutanım. Sağ olun.
Burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölüm devam edeceğiz. Sinyal bozucuyu bulacağız. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Call of Duty Modern Warfare Remastered serisini de izlemeyi unutmayın. Onu da bitirmiştim.